Peki generalim, e, T S K'ya personel alımında, şimdi biraz önce tarif ettiniz çok net.
Evet.
Sadat gibi yapılanmalar da e, var. Hani e, bu Sadat gibi yapılanmalarla ilişkilendirilen mülakat sistemine yönelik eleştirileriniz hani kamuoyunda dikkat çekmiş. Şimdi onu anımsadım. Ve liyakat ilkesini de biraz önce değinmiştiniz. Liyakat ilkesinin yeniden merkezi bir unsur haline gelmesi için ne tür adımlar samimi, içten, sözde değil de özde atılmalı?
Yani bu siyasi iktidar değişmeden Türkiye'de adamlar çünkü e, Diyaneti ve milli eğitimi merkeze koyarak bir dini vesayet oluşturmaya çalışıyor. Askeri vesayet denilen yapıyı yıktılar. Yani o da tam böyle bir vesayet yapısı değildi. Ülkenin e, refahının önünde engel değildi. Demokrasisinin önünde engel değildi. Yani insanlar, e, siyasetçiler ülkeyi daha güvenli, daha müreffeh, daha özgürlükçü yaptılar da ordu mu karşı çıktı? Ama ordunun bir manevi baskı aracı olarak siyaset üzerinde etkisi vardı. İşte bu darbeler süreci, müdahaleler süreci onu doğurmuştu. Biraz da psikolojik bir şeydi. Hukuken hiçbir şeyi yoktu yani. İşte Milli Güvenlik Kurulu'nun varlığını adam vesayet olarak görüyor. E kaldırsaydın. Kaldırdı mı? E, ne yaptı? Kendi işine yarayacak şekilde dönüştürdü. Tamam? Yani e, dolayısıyla e, şu anda e, bir e, dini vesayet oluşturma çabası var.
Hı hı.
Okullarda mesela. Okullarda. En son gördük, öğretmenleri atıyor adam. Bir okulun değerli öğretmenlerini atıyor. Ne yapıyor? Yerine kendi adamını koyacak. En son mesela öğretmen atamalarında yüz altı tane yüz altı e, matematik veya fizikçi almış, bin sekiz yüz tane din öğretmeni almış. Yani şimdi hayatın merkezine dini değerleri daha çok koyarak, dini eksende örgütlenerek ya da kritik görevlerin hepsine imam hatipleri getirerek böyle bir e, çaba ve bu halk bundan rahatsız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu ne? Bu hem e, laikliğe bir tehdit hem de liyakate bir tehdit. Siz ne dedi iki bin yirmi üç seçimlerinden önce? Mülakatları kaldıracağım dedi. Mülakatların kaldırılmasına ben karşı çıkarım. Neden? Silahlı kuvvetleri alırken siz mülakat yapmak zorundasınız. Adamın e, diksiyonuna bakmak zorundasınız.
Temsil yeteneği tabii ki. Hı hı.
Ya temsil yeteneği vesaire. Her yerde mülakat olmalı. Ama mülakatı özgür nasıl yapmalı? Mülakatı insanların niteliklerini ölçecek şekilde yapmalı.
Liyakat esaslı.
Bendendir, ondandır diye yaparsanız yani e, Bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Nitekim öyle yapılıyor.
Bu çürümeye götürür. Hı hı.
Bütün bu, bu çürümedir yani. Bu başka bir şey değildir.
Hı hı.
Bu orduya da yansır. Bütün kurumlara yansır. Yansıyor da zaten.
A K P hükümeti Cumhuriyet rejiminin e, nereye evrilmesini o zaman böyle bir soru geliyor aklıma.
A K P kendi cumhuriyetini yarattı. Yani A K P şu anda yarat, yarat, yarata, yarattığı kadar yarattı.
Yarattı mı, yaratıyor mu?
E, ve e, siyasal İslam denilen şeyin de aslında bomboş bir şey olduğu ortaya çıktı. A K P Türkiye için şu anda çok büyük kazanç.
Bomboş derken efendim siyasal İslam mı? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. A K P'nin sizce bu kadar uzun ufuk stratejisi olabilecek bir vizyonu var mıydı? Yoksa hani e, bir proje mi gerçekten bahsedildiği üzere?
E, var zaten A K P.
Hı hı.
E, A K P bakın şunu yaptı. Önce devleti iyi, iyi, iyi yönetmeye çalıştı.
Hı hı.
Yani e, liyakate dayalı e, olarak devlet yönetildi bir süre. Ne zamana kadar? Kendi iktidarını sağlamlaştırıncaya kadar. iki bin yedi.
Ustalık dönemi hatırlıyorum.
Yani evet, iki, ondan itibaren kendi devletini yaratmaya çalıştı.
Hı hı.
Bakın, millet için devletle kendi devletin farklı kavramlar.
Hı hı.
Neden mesela bugün e, bu bunu konuşuyoruz? Çünkü iki tane hukuk var ülkede. A K P ve yandaşlarına ayrı hukuk uyguluyor ülkenin yargısı, karşıtlarına ayrı hukuk uyguluyor. Dolayısıyla A K P kendi devletini yarattı. Kendi devletini yarattı ama bu Türkiye'yi yüceltmedi. Yani Türkiye'yi aldılar on dokuzuncu büyük ekonomiden on ikinci büyük ekonomi yapmadılar. yirminin de dışına doğru taşırdılar. Çünkü üstelik de çok uygun koşullarda Cumhuriyet'in kazanımlarını satarak, savarak. Yani zenginler yarattılar. Ee, ama e, Türkiye'deki çocuklarımızın okullardaki eğitimleri sonucu daha iyi kavrama yeteneği, daha iyi okuma, anlama yeteneğini geliştiremediler.
Mesela Binali Yıldırım A K P'de Sayın Erdoğan'ın ciddi anlamda kurmayı tırnak içinde söyleyeyim ile başladı. İDO Genel Müdürüydü. Oradan bahsedildiği ve kamuoyunda da basında yer aldığı üzere şaibeli bir durumda görevinden uzaklaştırıldı. Ama şimdi bakıyoruz onun döneminde Ulaştırma Bakanı olduğu dönemde de yani ilk geldiklerinde on üçüncü sıradaydı Türk Deniz Ticaret Filosu dünya genelinde.
Evet.
Türk bayraklı Türk Deniz Ticaret Filosu'ndan bahsediyorum.
Evet.
Yabancı bayrakta olan deniz, yani Türk sahipli filodan bahsetmiyorum efendim. Öyleyken şimdi on sekizinci sıralara e, tekrardan Binali Yıldırım zamanında, Sayın Binali Yıldırım zamanında ilerledi.
Geriledi.
Geriledi daha doğrusu. Yani geriledi.
Hmm, evet.
Dolayısıyla e, ve zenginleştiler ama Binali Yıldırım'ın bütün ailesi baktığımız zaman gemi sahibi oldu. Bunu da saklamıyorlar yani çok net bir şekilde.
Evet.
E, ucuz krediler bulduk e, ve aldık diye e, halkı bilgilendiriyorlar diyeyim tırnak içinde.
Evet. Yani işte kendi kendi cumhuriyetini kurdu yani.
Hı hı.
O da değer ve ilkeleri olan bir cumhuriyet olmaktan.
Aslında kandırılan kendileri değil de kandırılan Türk milleti mi?
Ya tabii canım.
Çünkü